Herkese merhaba. Nüfus sorusuyla karşınızdayız arkadaşlar. Aşağıdaki haritada nüfusun seyrek olduğu bazı alanlar gösterilmiştir. Bu alanlarda nüfusun seyrek olmasında etkili olan faktör aşağıdakilerden hangisinde yanlış verilmiştir diyor gençler. Bir de elverişsiz iklim şartları demiş. Arkadaşlar şimdi bir neresi oluyor? Bizim Çanakkale'nin Biga Yarımadası'nın olduğu yer. Bir kere burasının iklimi oldukça güzel arkadaşlar. Yani bu bilgi sevgili arkadaşlar maalesef yanlış. Yani cevabımız yanlış dediği için arkadaşlar A şık oluyor. Diğerlerine bakalım isterseniz. İkide dağlık ve engebeli arazi yapısı demiş. Doğru mu? Menteşe dağları var. Menteşe yöresi burası. Doğru. Üçte tatlı su kaynaklarının yetersizliği. Tuz Gölü çevresi kurak gençler. Doğru. Ulaşım imkan- imkanlarının yetersizliği demiş dörtte. Evet. Karadeniz özellikle Sinop ve çevresi biliyorsunuz hani Karadeniz'in tek doğal limanıdır ama e, liman ulaşımı zordu hatırlarsanız. Bu da doğru. Düşük sıcaklık değerleri, evet, Doğu Anadolu'da Erzurum ve çevresinde sıcaklık ortalaması oldukça az. Kış geliyor, yaz gelmek bilmiyor. Doğu Anadolu'daki, Erzurum'daki ve çevresindeki illerdeki tüm öğrencilerimize selam olsun. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın arkadaşlar.